Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de Ctrl Enter kullanımı aslında birçok noktada çok işimize yarar. Veri girerken birden fazla veriyi aynı anda girmek için, hesaplamaları birden fazla aynı anda yapmak için Ctrl Enter tuşlarını kullanabiliriz. Örneğin şu seçtiğim aralığa isminizi yazmak istediğinizi düşünürseniz normalde nasıl yaparız? Ömer yazarız örneği, örnek olarak. Bunu daha sonra aşağı doğru çekip ve aralığın diğer kısmında yana doğru çekerek bunu çoğaltırsınız. Bunun daha kolay bir yöntemi Ctrl Enter kullanmak. Bakın öncelikle bu bölgeyi seçiyorum. Ömer yazıyorum. Kontrole basıp basılı tutup Enter'a bastığınız zaman aralıktaki tüm değerlerin dolduğunu görürsünüz. Gayet güzel ve güzel bir uygulamadır bu. Güzel bir kullanımdır. Tablolarımızda hesaplamalar yaparken de bunu kullanabiliriz. Buradan örneğin tutarımızın yüzde on beşini hesaplatmak istersek eşittir. Buradaki değer çarpı on beş yüzde şeklinde bunu yaparak Enter'a basarız. Bunu da aşağı doğru çekerek diğer hesaplamaları yaptırabiliriz. Burada dikkat ediyorsanız elimiz farede, fareden klavyeye gidiyor, klavyeden tekrar fareye geliyor ve aşağı doğru bir işlem var. Şimdi fareyi kullanmadan direkt bunu nasıl yaparız bakın. Klavyede oklarla hareket ediyorum ve sonucu yazdıracağım yere gelip Shift'e basarak aşağı doğru bu bölgeyi seçiyorum. Seçtim. Formülün sonucu buraya gelecek ve ilk formülümü hesaplıyorum. Eşittir F iki çarpı on beş yüzde yazdıktan sonra Enter'a basarsanız tek bir yere hesaplar. Tekrar yapalım. Tekrar bu bölgeyi seçiyorum. Eşittir F iki çarpı on beş yüzde diyorum. Ama klavyeden Ctrl Enter'a basarsanız arada kalan seçmiş olduğunuz bölgedeki tümünün hesaplamasını yapar. Ctrl Enter'ı bu şekilde kullanabilirsiniz. Eliniz hiç fareye gitmez. Bu sayede bir zaman kaybı da olmaz. Hızlı bir şekilde hesaplamalarınızı, boşlukları doldurmayı ya da aynı değeri birden fazla yere yazmak için bu yöntemi, Ctrl Enter yöntemini kullanabilirsiniz. Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de Tab tuşunun güzel bir kullanımı var. Şöyle, şu bölgeye bakın, örneğin beş altı kişi için mail, e, bilgileri girmek istediğinizi düşünelim. Fare ile bilgilerin girileceği alanı seçiyorum. Çünkü alt alta veri giriş yapacağım. Fareyle bunu seçtikten sonra ve direkt klavyeden bilgiyi yazmaya başlıyorum. Örneğin Ömer. Ömer'i yazdıktan sonra Enter değil Tab tuşuna basıyoruz. Caps Lock'un üzerindeki Tab tuşuna basıyoruz. BAĞCI yazdık, telefonunu yazdık, mail adresini yazdık. Tekrar Tab'a bastığınız zaman seçimin bir altına gelirsiniz. Örneğin Ali Özkanlı, tekrar numarasını yazdım, tekrar mail adresini yazdım ve Enter'a değil arkadaşlar, Tab tuşuna basarak bu şekilde ilerlediğinizde örneğin Yavuz Pekel, bakın yani sürekli olarak hızlı bir şekliyle buradaki bilgileri girmeniz mümkün. Enter değil Tab tuşunu kullanarak bu şekliyle tablolarınızda belirlediğiniz alanlara hızlı veri girişini yapabilirsiniz.
Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de herhangi bir hücre içinde tıkladıktan sonra bir alt hücreye inmek için klavyeden Enter tuşunu kullanırız. Enter tuşuna her bastığımızda aşağı doğru ineriz. Yukarı doğru çıkmak için ise Shift tuşuna basıp basılı tutup Enter'a bastığınız zaman da ters işlemi yaparsınız. Yani aşağı doğru değil yukarı doğru çıkarsınız. Tab tuşuna bastığınız zaman yana doğru gidersiniz. Ama Shift Tab'a basarsanız da geri geri gidersiniz. Bu şekliyle aşağı yukarı sağa sola hareket etme yöntemlerini klavyenin ok tuşlarını kullanabildiğiniz gibi Ctrl Shift Enter ya da Enter Tab ya da Shift Tab tuşlarını kullanarak da rahatlıkla yapabilirsiniz. Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de tablolarımızı seçmek için kullanacağımız farklı yöntemler var. Gerek klavye yöntemleri, gerekse fare yöntemleri ya da gerekse sadece tablomuzdaki formülleri seçebileceğimiz, sabitleri seçebileceğimiz gibi değişik yöntemleri sırayla inceleyelim. Tablomuzun tamamını seçmek için fareyle yapabileceğimiz ilk iş belki de ilk bildiğimiz tablonun ilk hücresine tıklayıp fareyle beraber tabloyu aşağı kadar taramak. Bu sayede tablonun tamamını hangi uzunlukta olursa olsun tabloyu tamamını seçebiliriz. Ne sıkıntısı olur? Uzun bir tabloysa bunun seçimini dikkatli yapmanız gerekir. Biraz zaman alır. Tekrar yukarı çıkalım. Tabloyu klavyeyi kullanarak ve fareyi kullanarak ise şöyle seçebiliriz. Hızlı bir şekilde. Tablonun ilk hücresine tıkladık. Klavyeden Shift tuşuna basarız. En son hücreye gelirim. Tablomun en altındaki hücreye ve en son hücreye gelirim. Shift'e basarak tıkladığınızda bu aralığın seçildiğini görürsünüz. Tekrar edelim. Bakın ilk hücreye tıklıyorum. Herhangi bir şeye basmadan tablomun en alt hücresine geliyorum. En sağdaki hücreye Shift tuşuna basarak basılı tutup faremin sol butonu ile bir kez tıkladığımda tablonun tamamının seçildiğini görebilirim. Burada eğer klavyeyi kullanarak tablonun tamamını seçmeniz gerekirse Kontrol A tuşuna bastığınızda iki bin on ve iki bin on üç kullanıcılarında tablonun tamamının seçildiğini görürsünüz. Tekrar edeyim. Kontrol A'ya bir kez basacağız. İlk bastığımızda tabloyu seçer. İkinci kontrole yaptığımızda da sayfanın tamamını seçer. O yüzden tablomuzun içine tıkladıktan sonra Kontrol A tuşuna bir kez basıp tablonun tamamını seçebiliriz. Eğer klavyeden tabloyu seçmek istersek ilk hücreye tıkladıktan sonra tekrar Kontrol Shift sağ ok ve aşağı ok yöntemiyle tablomuzun tamamı yine seçilir. Tablonun tamamını seçmede kullanılabilecek farklı bir yol ise Kontrol Shift, yani kontrole basın, basılı tutun, Shift'e basın, basılı tutun ve boşluk çubuğuna bir kez bastığınızda tablonun tamamının seçildiğini görürsünüz. Tekrar edeyim. Kontrole bastım, basılı tuttum klavyeden, Shift tuşuna bastım, basılı tuttum ve boşluk çubuğuna bastığımda tüm tablonun seçildiğini görürüm.
Bunlara ek olarak arkadaşlar tablolarda sadece sabit değerleri, sadece formülleri, sadece açıklamaları ya da sadece veri doğrulama olan hücreleri de seçtirebiliriz. Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de çift tıklamanın beş farklı yöntemini beraberce yapalım. Birinci yöntemimiz doldurma kulpuna çift tıklama. Belki de en çok kullanılan çift tıklama yöntemidir bu yöntem. Örneğin herhangi bir formül işlem yaptığımız zaman, örneğin F üç çarpı on yüzde diyerek F üçteki değerin yüzde onunu buldurduğumuzda aktif hücrenin doldurma kulpuna çift tıkladığınız zaman farenizin sol butonu ile çift tıkladığınızda sol taraftaki değerleri baz alarak sistem en alta kadar hesaplamayı otomatik olarak yapar. Oldukça güzel bir yöntemdir. Buradaki baz alınan değer sol taraftaki hücrenin olmasıdır. Eğer bir satır boşluğu varsa orada kalır. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Birinci yöntemi tekrarlamak gerekirse eşittir. Birinci işlem çarpı on yüzde deyip formülümüzü hesaplıyoruz ve aktif hücrenin doldurma kulpuna çift tıkladığınızda geri kalan diğer işlemlerin yapıldığını görürsünüz. Excel'de çift tıklamanın ikinci yöntemi, kullanılan ikinci yöntem satır sütun genişliklerini ayarlamak. Örneğin bakın şunları seçtim ve şu şekilde genişlettim. Eğer bu tablodaki sütunlarımızı veya satırlarımızı hızlı bir şekilde genişliklerini ayarlamak istiyorsak yapmamız gereken sütun başlıklarımızdan sütunlarımızı seçmek ve herhangi bir sütun arasına, C ile D'nin arasına, D ile N'nin arasına gelip buradaki işaretçimizin şekli değiştikten sonra faremizin sol butonu ile bir kez çift tıklamak. Bakın tablomuzu otomatik olarak daraltır. Oldukça güzel bir yöntemdir. Çünkü buradaki bir ifadeyi yanlışlıkla genişletirseniz tamamı birden genişler. Tekrar daraltmak için iki hücre adresinin başlığının arasına tıkladığınızda, çift tıkladığınızda sistem otomatik olarak daraltır. Üçüncü kullanılan çift tıklama yöntemi ise hücre içine müdahale etmek. Şunları biraz genişletelim. Örneğin buradaki Gamze ismini, Mustafa ismini değiştirmek isterseniz hücreye gelip çift tıkladığınızda hücre içinde yazılır konuma gelebilirsiniz. Ya da herhangi bir formüle bir değişiklik yapmak gerekirse buradaki yüzde on değerimizi yüzde beş olarak değiştirmemiz gerekirse hücre içine çift tıklayıp hücrenin değerini gösterip buradan bir değişiklik yaparak çarpı beş yüzde şeklinde bir değişiklik yapıp ilk yöntemdeki doldurma kulpuna çift tıklama yöntemiyle hesaplamaları yapabilirsiniz. Üçüncü yöntemimiz bu. Dördüncü yöntemimiz bölme oluşturduğumuzda bu bölmeleri kaldırma. Bunun için de görünümden gelip örneğin böl diyerek pencerelerimizi böldüğümüzde bakın pencereyi iki farklı alana bölüyorum. İki farklı alanda hareket etmek için kullandığımız bir yöntemdir bu. Örneğin üstteki değerlerin sabit kalıp biz alttaki değerleri hesap yapmak istersek bunu kullanırız. Eğer buradaki çizginin üzerine çift tıklarsanız buradaki bölmeyi kaldırdım. Bakın yatay bölmeyi kaldırdım.
Benzer şekilde dikey çizginin üzerine de gelip çift tıklarsanız dikeydeki bölmeyi de kaldırırsınız. Tekrar etmek gerekirse buradaki görünüm sekmesinde böl ifadesini kullandığımızda aktif hücreden itibaren üstünü ve solunu bölüyor bakın. Farklı pencerelerde hareket etmemizi sağlıyor sistem. Ve buradaki yataya ve dikeye çift tıkladığınız zaman bu bölme pencereleri kalkar. Eğer ortaya çift tıklarsanız bir kere de her ikisini birden kaldırmış olursunuz. Beşinci çift tıklamamız kullanılan sekmelerin üzerine çift tıklama. Herhangi bir sekmeyi gizlemek için yapmamız gereken sekme simgesinde sekmelerin üzerinde sağ butona basıp şeriti daralt demek. Bu şekilde daraltıp tekrar buradan herhangi bir sekmeyi tıkladıktan sonra sağ butona basıp şeriti daralt ifadesini kaldırmak yeterli. Bunun klavye yolu da var. Klavyeden de yapabiliriz ama isterseniz herhangi bir sekme isminin üzerine bir kez tıklarsanız o sekmenin açıldığını görürsünüz ama iki kez tıklarsanız alttaki şeridin gizlendiğini görürsünüz ve tekrar iki kez tıkladığınızda, yani çift tıklama yaptığınızda buradaki şeridin açıldığını tekrar ve kapandığını görürüz. Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de görünen değer ve gerçek değer diye iki farklı kavram var. Görünen değer hücrede gördüğümüz değeri, hücrenin içindeki gördüğümüz değer. Ama bir hücrenin gerçek değeri ise formül çubuğunda yazan değeridir. Bir firmadan, bir arkadaşınızdan size bir tablo geldiği zaman hücre içinde yazan değerler görünen değer olmakla beraber eğer o hücrenin içine tıkladığınızda formül çubuğunda farklı bir değer varsa, yani bakın burada bir formül var, eşittir B üç çarpı bin şeklinde bir formül uygulanmış. Bu da hücrenin gerçek değeridir.
Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de boşlukları hızlı bir şekilde doldurabiliriz. Şöyle bir örnek yapalım. Elimizde bir liste olduğunu düşünün. Ya da farklı programlardan Excel'e bir dosya aktardığınız zaman arada boşlukların olduğunu ve bunları tek tek şu şekliyle Ankara'yı buraya kadar, örneğin İstanbul'u buraya kadar ve İzmir'i de buraya kadar şu şekliyle tek tek çoğaltmanız gerektiğini düşünün. Bunun için basit yoldan şöyle yapabiliriz. Bunları geri alalım. Çoklu seçim araçlarını kullanmak için klavyeden kontrol tuşunu kullanmamız lazım. Yani belirli bir bölgeyi seçtiniz. Kontrole basıp basılı tutarak farklı bir bölgeyi seçerseniz farklı farklı bölgelerin seçildiğini rahatlıkla görürsünüz. Benzer şekilde Ankara'nın altındaki boşlukları seçiyorum. Kontrole basıyorum. İstanbul'un altındaki boşlukları seçiyorum. Kontrole bırakmadan İzmir'in altındaki boşlukları nereye kadar yazdıracaksam oraya kadar seçiyorum. Ve eşittir deyip İzmir ifadesini, yani bir üstteki değeri seçiyoruz. Klavyeden kontrol tuşuna basıp basılı tutup Enter tuşuna bastığınızda aradaki boşlukların direkt dolduğunu rahatlıkla görürsünüz. Tekrar edelim. Örneğin İstanbul'u şuraya alalım. İzmir'i sınırından tutup şuraya alalım. Şöyle yapıyoruz. Şu bölgeyi seçtik. Kontrole basıyoruz. Klavyeden basılı tutup İstanbul'un altını seçiyoruz. Kontrole basıp İzmir'in altını seçiyoruz ve eşittir deyip üstteki değeri seçtikten sonra klavyeden kontrol Enter tuşuna bastığınızda üstteki değerlerin otomatik olarak buraya dolduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Kontrol Enter burada güzel işe yarar. Özellikle farklı programlardan bilgiler aktardığınızda tek tek hepsini doldurma kulpundan aşağı doğru tut çek yapmak yerine bir kere de seçerek Kontrol Enter yöntemiyle bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz. Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de aralıkları seçme ile ilgili üyelerimizden Alparslan Kısaoğlu'nun bize ilettiği ilginç ve güzel bir yöntem var. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yöntem şöyle. Eğer burada bir aralığı seçeceksek fare ile bunu seçmek kolay. A bire tıklayıp belirli bir noktaya kadar seçebiliriz. Farklı seçim yöntemleri olmakla birlikte geniş bir aralığı seçmek için ad kutusuna gelip örneğin A bir iki nokta üst üste B altı yüz yazıp Enter'a bastığınızda o aralığın otomatik olarak seçildiğini görüyorsunuz. Tekrar etmek gerekirse seçmek istediğiniz aralık belli ise A iki iki nokta üst üste N yüz aralığını seçmek istiyorsanız ad kutusuna bunu yazıp Enter'a bastığınızda bu aralığın otomatik olarak seçildiğini görürsünüz. Benzer şekilde A iki iki nokta üst üste B on aralığını seçelim. Noktalı virgül. B otuz ya da B beş iki nokta üst üste C kırk aralığını seçelim. Bakın iki aralığı yazdım. Noktalı virgül koyduğumda bakın aralığın seçildiğini rahatlıkla görebiliriz. Bunu tekrar edeyim. A ikiden C ona kadar olan aralığı seçelim. Noktalı virgül. D beşten örneğin F elliye kadar olan aralığı seçelim. Ad kutusuna bunları yazıp Enter'a bastığınızda bakın aralıkların klavyeden hızlı bir şekilde seçildiğini görürsünüz. Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de Enter tuşunu kullandığımızda eğer herhangi bir değişiklik yapmadıysanız Enter'a bastığınız zaman bir alt hücreye inersiniz. Bu oldukça bilgi girerken güzel bir özelliktir ve hızlı bir şekilde hareket etmenizi sağlar. Yukarı çıkmak için ise yukarı oku kullanabildiğiniz gibi Enter yerine Shift Enter tuşunu kullandığınızda, yani Shift'e basıp Enter'a bastığınızda yukarı doğru çık-, aktif hücrenin çıktığını görürsünüz. Benzer şekilde sağa gitmek için sağ ok, sol okları kullanabildiğimiz gibi Tab tuşuna basmak da bizi sağa doğru götürür. Sağa doğru giderken sola doğru gelmek için tekrar Shift Tab'a bastığınız zaman da geri geriye gelirsiniz. Enter ve Tab tuşlarının Shift tuşuyla birlikte böyle güzel bir kullanımı vardır.
Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de birleştir ve ortalanın güzel bir özelliği var. Şöyle yapalım. Elimizde bir tablo var ve bu tabloya bir başlık eklediğimizde daha sonra bu başlığı birleştir ve ortala ile tam tüm sütunların ortasına gelecek şekilde düzenleyelim. İlk satıra tıkladıktan sonra üstte bir satır eklemenin klavye karşılığı klavyeden Alt tuşuna basın bırakın, E tuşuna basın bırakın, S tuşuna basın bırakın. Otomatik olarak bir satırın eklendiğini görürsünüz. Tekrar etmek gerekirse satır eklemek istediğiniz yere tıkladıktan sonra Alt basın bırakın klavyeden, E'ye basın bırakın ve S'ye basın bırakın, satırı eklersiniz. Daha sonra başlığımızı yazalım. Kimpex Tekstil örneğin satış listesi diye yazalım. Ve bunu bildiğimiz şekliyle tüm sütunları seçerek şuradan giriş sekmesinden birleştir ve ortalaya basıp ortalayalım. Şimdi bu şekilde yaptığımızda bu başlığı ortalamasına rağmen bizi şöyle sıkıntılar doğurur. Örneğin ben sadece başlıkla beraber şurayı almak istersem alamam. Ya da şu üstteki bir veri varsa Örneğin bir iki üç diye bir verimiz var. Şu sütunu bakın almak istediğimde alamam. Bunu sistem izin vermez. Çünkü şurada yaptığımız birleştir ve ortala ifadesi bunu tüm tablo gibi hareket etmesini sağlar. Bunun için sütunu seçmeniz gerekir. Ama sütunu seçtiğiniz zaman da alt tarafta istemediğiniz bilgiler varsa onları da seçmek zorunda kalırsınız. Bunun yerine şöyle bir kısa yol var ya da şöyle bir güzellik var. Başlıklarımız dahil tablomuzu seçelim ve çizgisine geldikten sonra kontrol tuşuna basarak tabloyu aşağıya doğru kopyalayalım tekrar. Tabloyu aşağı tarafa kopyaladıktan sonra başlığımı tekrar yazıyorum. Kimpex Tekstil satış listesi diye. Ve tekrar bunu birleştir ve ortala yapmak için seçiyorum. Fakat buradaki birleştir ve ortaladan değil, hemen yanındaki detaylardan tıklayıp hizalamanın, bakın hizalamanın yanındaki oka tıkladım ve buradaki hizalama kısmında seçim arasında ortala seçeneğini seçiyoruz. Bu çok bilinmeyen bir özelliktir. Seçim arasında ortala dediğinizde ve tamam düğmesine tıkladığınızda bu tekrar başlıklar ortalanır. Tek bir hücre gibi, aynen birleştirilmiş hücre gibi davranır ama tıkladığınız zaman bakın her birinin ayrı bir hücre olduğunu burada görürsünüz. Yani şuraya yazdığınız örneğin bir ifadeyi seçmek için bakın şu şekilde rahatlıkla burayı seçebilirsiniz. Yani görünürde birleştir ve ortada yapılmış gibi görünür fakat her bir hücre grubu kendi içinde bağımsız olarak hareket edebilir. Bu şekliyle eğer üst taraftaki verileri komple kopyalıyorsanız size kopyalama esnasında kolaylık sağlanır.
Microsoft Excel'de başvuruları üç tür düzenleyebiliriz. Formüllerimizin örneğin eşittir A bir artı B bir şeklinde bir formül yazıp bu formülü iki hücre aşağıya çekersem otomatik olarak A iki artı A üç artı B üç, A dört artı B dört diye otomatik olarak artar. Bu şekildeki başvurulara göreceli başvurular denir. Yani her hücre kendisini otomatik olarak yeniden ayarlar. Ama eşittir A bir artı B bir yazıp F dört tuşuna basarak B biri sabitlersem bu tür başvurulara da karma başvurular denir. Burada da formülü aşağı doğru çektiğiniz zaman A bir, A iki, A üç artarken B bir sürekli sabit kalır. Yani dolar işareti koyduğumuz yerlerdeki ifadeler değişmez. Bunlar hep sabit kalır. Benzer şekilde eşittir A bir artı B bir yazıp F dörde bir kez bastığımda hücreyi sabitlerken bir kez bastığımda da sadece satırı ya da tekrar F dörde basarak sadece sütunu sabitleyebilirim.
Bu tür başvurularda karma başvuru olarak geçer. Karma başvurularda hücrenin bir tarafı değişirken ya da başvurunun bir grubu değişirken diğer grubu değişmez. Mutlak başvurularda ise eşittir A bir F dört artı B bir F dört şeklindeki başvurularda ise bütün hücrelerde dolar işareti olduğu için bu başvurularda mutlak başvuru olarak bilinir ve bunlar üç hücre aşağıya da kopyalasanız, beş hücre aşağıya da kopyalasanız hiçbir zaman başvuru yeri değişmez. Sürekli hep A bir artı B biri kullanılır. Formüllerde bunların kullanımları değişebilir. Yerine göre sadece mutlak başvuru, yerine göre sadece göreceli başvuru, bazen de karma başvuru şeklinde kullanılabilir. Şimdi örneğimizde yüzde on komisyonumuz var. Tutar sütunumuzdaki değerin yüzde onunu buraya hesaplatmamız lazım. Eşittir F iki çarpı I iki şeklinde bir formülü uyguladıktan sonra bunu aşağı doğru çektiğimde ilk değerin hesaplandığını ama diğer değerlerin hesaplanmadığını görüyorsunuz. Bunun nedeni herhangi bir hücreye gelip F ikiye bastığınız zaman F beş artı I beş oldu. F beş çarpı I beş olduğunu görürüz. F beşte değer varken I beşte değer olmadığından dolayı formül burada sıfır hatasını verir. Burada yapmamız gereken F sütunundaki değerler değişirken I ikideki değerin hiç değişmemesi. Bunun için başvuruyu eşittir F iki çarpı I iki yazıyorum. Enter'a basmadan F dört klavyeden F dört tuşuna basarak burayı sabitliyorum. Burayı sabitleyip Enter'a bastığımda ve formülü aşağı doğru çektiğim zaman sonuçların hesaplandığını görüyoruz. Çünkü herhangi bir hücreye tıklayıp F ikiye bastığınızda F on çarpı I iki olduğunu görürsünüz. Benzer şekilde F altı çarpı I iki olduğunu görürsünüz. Bir formülde kullandığınız yerdeki başvuruyu sabitlemeniz gerekirse kullanmanız gereken tuş F dört tuşudur ama Enter'a basmadan F dördü kullanmanız gerekir.